Alfa Araç Teknolojilerinden herkese merhaba arkadaşlar. Aracımız iki bin on bir model E iki yüz elli. Aracımıza start stop, uzaktan çalıştırma, anahtarsız giriş, multimedya, elektrikli bagaj uygulaması gerçekleştirdik. Arkadaşlar aracımızın uzaktan çalıştırmasını test ediyoruz. Şu şekilde emrimizi veriyoruz. Aracımız otomatikman çalıştı. Aracın kapıları kilitli. Aracın yanına yaklaştığımızda kapıları otomatikman açılıyor. Arkadaşlar aracımızın orijinal butonu şu şekilde, yeni nesil anahtarı, multimedyası arkadaşlar. Şöyle geri viteste park asistanı özelliği aktif durumda. Şu şekilde direksiyonu çevirdiğimizde yön çizgilerimiz hareket etmektedir. Yine ayrıca elektrikli bagaj uygulamamız var. Müşterimize hayırlı olsun.